Günaydın.
Günaydın.
Ay deli, evin delisi. <laughs> Babacığım günaydın.
Günaydın.
Çok beklettik mi kahvaltıyı?
Maalesef.
Maalesef. Ay Zümrüt abla sen neler yapmışsın?
Sabah namazından sonra uyumadım.
Sarma sarmış.
Ben size yerimi alayım hemen.
Allah'ım Allah'ım.
Hazırladım, sarma sardım.
Maşallah. Bak Zinet ablam çıkıyor vloglarıma. Hadi el salla. Günaydın de.
Günaydın.
Hadi şimdi biz yiyelim. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Böyle Zinet abla o kahve içmiyor. Kahve düşmanı bir kadın.
Evet, kahveyle alakam yok.
Biz annemle dibek kahvesi yaptım, içiyoruz. Biraz sonra yengem gelecek. Ne yapacaktınız anne bugün? Yılancık mı? Yılancık.
İsmi kötü ama.
Anneannelerimizin şekli.
Evet ya, çok eski, ben bile yıllardır yemedim. Anneannelerimizin, babaannelerimizin çok eski bir yemeği. Onu yapacaklar annemle yengem. Sizleri de çekeceğim. Şimdi kahvemizi içelim. Tıkadı değil mi? Size pul biber yapımını da göstereyim dedim. Şimdi biberleri fırına attı annem.
Bunları ben şimdi kırmızı yani tazeydiler. Kırmızı olarak taze. Bunları ben kuruttum sobanın önünde güneşte.
Üstünde.
Ondan sonra da fırına attım. Fırında böyle biraz kavurdum yani böyle pembeleştirdim. Çok güzel kokuyor o zaman pul biber. Sonra bunun içine attım onu. Azıcık zeytinyağı döktüm. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Şimdi çekiyor robotta. Organik pul biberi.
Ev yapımı organik pul biberi oldu. Ve bunun gibi güzel yakan da güzel. Ben pul biber başka sevmiyorum hiç.
Dışarıda yapıyoruz yalnız, içeride insanın kokuyor.
Bak şu an nasıl koku duman çıktı.
Bak çek içerisi.
Ha, çekti şimdi. Niye poşete koydun?
Bunda kapalı duracak karanlık yerde.
Bakayım çok mu acı?
2 gün mü? Ay yiyemezsin.
2-3 gün. 2-3 gün çok güzel rengi koyulaşacak.
Yok, acı değil ki, çok güzel.
Ay sen iyi misin? Çok acı.
Değil kız. Birazcık sonradan acılaşıyor ama.
<laughs> Yandı.
Kumsal su döküyor. Kumsal su döküyorsun. Bu ne?
Ama tuzla kavrulup olunca lezzet.
Anne şeyi anlatsana, 2 gün poşette durup da kararıyor mu?
Öyle 3 gün
Ay yandım.
3 gün poşette duracakmış karanlık bir yerde. Sonra böyle rengi kopkoyu kırmızı oluyormuş.
Ay sonradan geliyor acısı.
<laughs>
Çok sonra.
Ye ye sen azıcık daha, acı değil ye. <laughs> A101'e gideceğiz şimdi Zinet ablamla. Onu A101'de bir görün. Ay öldürüyor beni gülmekten ya. Hadi hadi bırak işini.
Bak gel gün döküyorum yani tuzu.
Hadi gidiyoruz. Çok yaktı. Sami de odun taşıyor. Tabii üşengeç Zinet ablam diyor ki Sami bizi götürsün diyor.
Bak yağmur yağıyor.
Şuradan 100 adım yok ya.
Yağmur yağıyor, yağmur.
100 metre yok. Yağsın. Hadi. Gidiyoruz şimdi. A101 turuna.
Model arabayı çok beğeniyorum.
A101'den neler alacağım şimdi?
Ne beğenirsem alacağım.
Bana da alacak mısın?
Alırım.
Tamam, bir sürü şey alacağım ama.
Tamam.
Bordo maske de hiç görmemiştim yani.
Bende her renk var.
Şey, kuşaklarım bordo diye mi?
Evet. Kıyafetime göre yapıyorum.
Ay.
Bak ıslanıyoruz yani.
Islan, şeker misin eriyeceksin?
Evet. Şeker gibi. Bayanım.
Ne mantı kalıbı bu arka tarafta.
Şansımıza bitmiştir şimdi. Ha.
O gün anneme ben alırken bir sürü vardı ama.
Ay gerçekten bitti.
Aa, bitmiş.
Burada mıydı?
Buradaydı Zinet abla.
Sorsana kızlara. Tüh yazık.
Tüh yazık, alamadı. Tüh yazık.
Valla.
Aa, bitmiş.
Yengem çok heves etmişti.
Evet, hem de yengem 2 tane al bana dedi. Ha, var Zinet abla. Gel gel gel. Bir sürü var bak. Bunları bir tek ben keşfetmişim. <laughs> A101'de kocaman X large bunlar.
Evet.
Anneme almıştım. Yengem de Zinet ablam da çok beğendi. Kocaman mantı kalıpları.
Ben iki tane alayım şöyle.
Al Zinet abla, yengem de 2 tane istedi galiba. Yok, birini sana istemişti. Bir tane onu al. Tamam. Ne kadarmış bunlar?
Sen de al.
Sanki ben 6-7 lira bir şey hatırlıyorum ama. Aha, 7.95.
7.95. Ben de Aytül alsam.
Dün denedik, bununla yaptık mantıyı biz. Çok güzel kesiyor. Al bir tane daha Aytül'ün evine.
Yani.
Bulunsun.
Bunlar çok hoşuma gidiyor benim.
Evet, ben karavana da çok aldım. Evde de var. Çok seviyorum onları.
Evet. Hayat kurtarıcı gibi.
Baksana Zinet abla, gıcırtı önleyiciymiş. Baksana.
He?
Gıcırtı önleyiciymiş.
Gıcırtı önleyici.
Hani bir yerler gıcırtıyor, kapılar falan, çekmeceler.
Çekmeceler.
Mesela sen gıcırtıyorsun, sana sıkayım. Belki gıcırdaman gider.
Katiyen gıcırdamam ben.
<laughs>
Elleme.
Hadi ilerleyelim bakalım şimdi. Bu sular ne burada bu kadar?
Alsana şey, şu şey arabadan.
Hayır ellemem ya.
Bak şimdi alacaksın kumsal, sonra ne yapacaksın göstereyim ben sana. Aa, Zinet abla. Tutsana. Gel gel. Heh, çıkardım tamam. Dur şimdi.
Dur tabii.
İlerle şimdi, bu dezenfektan sıkacağım ben giriş. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Şunu şöyle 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 alıyorum. Sonra buraya böyle sürüyorum. Dezenfekte oluyor. Sonra gidelim. Şunlar da.
Anne benim odama alır mısın ondan?
Alacağım ben bundan bir tane.
Ha, alalım kumsal.
Anne beyazdan al.
Annem de almış ondan yumurtalık.
Şu şeyde arkasındakini al.
Aynı şeyleri beğeniyoruz hep.
Evet, annem de hepsi.
Kedili varsa kedili al.
Baksana tabaklar ne kadar güzel.
Bakayım.
Bak. Desenli.
Kumsal bu da güzel.
Hayır hayır arkasındakini al, onu al.
Evet, onu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun? Ama bu hiç odamıza uymuyor anneciğim.
Uyuyor. Nerede uyumuyor?
Hayır.
Grili al o zaman.
Grili uyuyor. Şu uyuyor.
Hani gri.
Var, burada da var. Ay. Devirdik.
Bunlar ne kadar ki?
15.
Anne hadi al artık.
Bak yeşil en güzel be.
Ay, iğrenç.
Ama hiç uyumuyor Zinet abla yeşil.
Nereye uymuyor?
Bunu alalım.
Sen şunlardan aldın mı, gördün mü? Çok güzel, ben aldım.
Ne o?
Bak şöyle kuruyorsun bunu.
Üstlerine değdirme oralara.
Bir şey olmaz.
Olur.
Bak bak. Böyle bak şunun gibi. Şöyle kuruyorsun bak.
Ay ben böyle fazlalık evde hiç istemiyorum. Çok çirkin.
Çok güzel duruyor.
Anne bundan al.
Bunu alalım hadi.
Ama bence pembe de güzel. Neyse.
Bu ne kadar ki?
Bana şey alır mısın lol?
Ay şaka gibi. Bebek misin? Aa Zinet abla bu çok güzel.
Evet ben onları çok beğenmiştim. Bak çok güzel.
Aa bu çok güzel.
Bakayım. Bakayım bir de kaç lira diyor.
165 lira takımı diyor. Ama o çok küçük.
Çok sığ.
Çok sığ ya. Tava gibi.
E tava zaten.
Tava seti bu değil mi?
Sağan seti.
Ha, sağan setiymiş.
Kaç lira diyor?
Bunları yuvarlağı olsa alacaktım geçen gün geldiğimde ama bunu bırakmışlar. Hep seçmişler.
Rüzgar gülü. Bu uzunu mu?
Bu uzun o güzel değil. Ha, başka bir şey de kalmamış.
Ben yumurtalı bırakayım.
Anne şundan alır.
Dur bakalım dur.
Ha, başka bir şey de yok.
Bulacağız, bu neymiş?
Bulacağız diyor ya. İlla alacak ya.
Aa sopalı bir şey. Bu ne böyle?
Sopalı bir şey. Sen ne sopalı bir şey?
Baksana.
Oyun alanı.
He?
Oyun şey galiba bebekler için. Al anneciğim.
Hayır canım. Ya, oyun çadırıymış, bize yaramaz.
Oyun. <laughs> Şunlardan almayı istedim geçen ayakkabı kutusu.
Aa Nilgün bak benim penceremden. Hani beğenmiştin ya.
Ha, alayım o zaman ben ondan.
Bak.
Ne renk?
Kırmızı galiba. Çok güzel bir rahat.
Kırmızı istemem. Ha, kırmızı çok <laughs> güzel bir rahat.
Bak. <laughs> Beğenmedim kırmızısını.
Hayır, kırmızı hiç sevmem. Hani? Ha, kap. Neresi turuncu bunu hiç anlayamadım Zinet abla.
Ay çıkmıyor be. Bak.
Hiçbir turunculuk yok bunda.
E turuncuysa bakır.
Hiç beğenmedim.
Turuncu sen nasıl istiyorsun? Portakal.
Seninki en güzel. Hayır.
Yeşil.
Sen en güzelini almışsın. Ha, şunlardan alalım. Bak bitmişti evde.
Alın.
Kedi için.
Bunlar çok rahat.
Sarısını al bence.
Evet. Sarı mı alalım?
Kedi şeylerine kolay gelsin.
Saralım.
Al. Bizde çiftler çiftler.
E ben de alayım.
Bütün apartman kedi doldu. Bak bu spatula da kısa güzelmiş. 5.95. Bunlar da metal saplı.
Sana ne güzel.
Ha, Meryem aldı ondan, Damla ile Meryem.
Aa, aç bundan koy.
Karavanı olabilir. 10 lira hem de, biliyor musun?
Ay evet, karavana alabilirsin Nilgün. Bak biber, nane.
Evet. Evet, karavan alayım.
Yeşilini al.
Şunu karar veremedim.
Beyazını al bence, beyaz.
Yeşil.
Hayır, beyazını ver.
Ama yeşil daha güzel olmuyor mu dolaplarına?
Hayır, bu yeşil değil benim dolaplarım. Ha, o çok güzel. Tam karavanlık.
Bunlar açınca yan yana duruyor her şey.
Aha, dur. Aa, bunun kapağı bozuk bir tanesi. Beyaz başka var mı? Var. Heh. Onu ver. Tamam.
Aa, puzzle var.
Ne?
Puzzle var. Güzel, ben bayılıyorum.
Böyle var. Böyle var. Bu mesela bunun kapağı da var ama bu çıkarmışlar. Onun saklama kapları da var. Çay bardağı takımı da var. Su bardağı da var. Ay ama kamerada belli olmuyor. O kadar tatlı ki.
Şunu alır mısın?
Bu nedir?
Ya mavi tükenmez kalem lazım.
Zinet abla. Buraya gelir misin? Şimdi bak gördüğü gibi şey yapacak. Ay bana yakışır mı diyecek. Bak sana şapka var buldum bak. Bak bak Zinet abla. Bak ben size ne dedim.
Siyahla çok güzel.
Güzel ama şimdi takıp da deneyemez.
Deneyemez. Bak bir de böylesi var Zinet abla.
Bana yakışmıyor.
Bak böyle var. Bu erkek için.
Kumsa, ay bunlar ne böyle?
Bandana. Benim var öyle.
Örürüm ben bunu be.
Sen örürsün tabii.
Anne şunu bırakacak.
Ama çok güzel olmuş baksana.
Hayır, bunu... Hı hı, güzel. Ay başka neler var? Yelekler var polarlı.
Flamingo.
Bunlar maskeli.
Şu var raf gibi böyle.
<laughs> Ay bunlar çok komik oluyor maske.
Organizer.
Büyük.
Ne maske? <laughs>
<laughs> Yapışıyor. Ay yelekleri tatlı. Ay montlara bak Nilgün.
Küçücük.
Giyecek misin?
İnsanın bebek olası geliyor.
Ama değilsin.
Ay sen bebeksin zaten.
Baksana çok tatlı.
Ay bunu her yerime sürttüm ya.
Ay bu da güzel.
Bunu.
Yok mu bebek tanıdığımız alalım?
Yok. Evet ismi çok tuhaf. Yılancık.
Evet, öyle diyorlar. Babanın babasının anneleri yaparmış bunu. Lakavisa köyünde Yunanistan'dan.
Amacım da çok yapardı rahmetli.
Yunanistan'dan.
İşte demek ki Lakavisalara özgü bir şey.
Evet.
Evet onlara.
Bizimkiler bilmez bunu.
Kibariyeler mesela bilirler.
Ya Yunanistan'dan da gelen şeyler var tabii. Millet milletle ayrılıyor yani. Lakavisa. Biz neyiz oluyoruz anne senin tarafın?
Biz Horozlu köyünden gelmişiz.
Horozlu var, Gabrova var.
Ondan sonra Kırcaali o başka.
Kırcaali var. Kırcalılar. Kırcaali.
Kırcalılar Yunanistan.
Hayır, Kırcaaliler Kırcalı.
Kırcalı işte.
Hı hı.
Ama uzak o bizim şey mesela Lakavisa Drama'ya bağlıymış annemler.
Ha.
Gezdik ya yenge paralarını.
Anne bunun hamuruna neler koydun?
2 yumurta, tuz, su, un.
O kadar.
Hı hı.
Su ılık mı koyuyorsun? Benim gibi hiç bilmeyenler için lütfen söyle.
Yani hamurlara zaten her şeyi ılık koy, mayasız da olsa.
Bir takipçim dün akşam yorum yazmış. Yengemi kısırından denemiş, çok güzel olmuş yazdı. Şimdi hamuru açıyorsun, beze beze ayırdın. Sonra böyle ince ince uzun uzun.
Hı hı.
Bu kadar değil mi?
Daha incelteceğim bunları. Makarna gibi haşlayacağım. Üzerine bol peynir, tereyağı. Kimisi sarımsaklı yoğurtlu yapar. Ama ben bol peynirli tereyağlıyı tercih ederim.
Ben de giydim sabahlıkları. Aslında soba yanıyor sıcak ama niye üşüyorum ben? Zinet ablam da soba almaya karar verdi. Doğalgazla alışamadı, ısınamıyor.
Şeyleri astım bir güzel yemyeşil kurmuşlar. Oraya maydanoz da aslan ne güzel yeşil kurur.
Kurur. Şey gibi, nane gibi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yurt dışındaki vlogları izliyorum. Maydanoz baharatı çok satılıyor orada. Burada yok bak. Böyle kuru maydanoz.
Maydanoz kurutuluyorlar burada da. Ama bizim buralarda
Markette bulamadım ben mesela. Filede kuru sarımsak buldum. Sarımsak tozu aldım ama maydanozu bulamadım.
Benimki biraz kendime benziyor.
Şey oldu biraz piton yılanı.
Piton yılanı yılan.
Yılancık değil de piton yılanı.
bunu ikiye kes böyle bunu.
Zinet ablam da ilk defa deniyor şimdi.
İncelteceğim ben onu incelteceğim. Ay bunun böyle olması şart mı yani?
Böyle mi yiyecek?
Hayır böyle kalın olsun.
Ay ne yapabiliriz mesela, ne şekil verebiliriz?
Kalın yenir mi?
He?
Pişmez.
Ne şekil verebiliriz?
Delik örebiliriz mesela.
Bu suda haşlanacak Zeynep.
Sen hayatında ilk defa yapıyorsun değil mi?
Ay gerçekten aylak insanlar bulmuş herhalde bunu.
Yo, stres atmak için bu.
Evet. Stres hamuru gibi.
Çocuklara vereceğim hamurla oynayacağını hem yemek yapsınlar.
Babaannem bana veriyordu elimi, ben de yapıyordum.
Belki de onun için çıkarlar çocukların ağzını kapamak için.
Eskiden var mı böyle stresli insan?
Ama gerçekten bir...
Bak yaptım yılancık.
Şş, daha incelteceğim.
Daha ince kalın olur.
Daha da mı ince?
<laughs> Gerçekten şöyle yaparken onu diyorum. Biraz amaçsız bir yemek gibi ama çok lezzetli.
Bunun içinde ne var?
Yumurta, bir iki kaşık yağ.
Ya.
Tamam mı, oldu mu?
İncelt incelt.
Daha da mı be?
O toplanıyor biraz.
Bakalım şimdi puan verin izleyenler.
Yine çarpışıyor.
En güzel kim yılancık yapıyor?
Çarpışıyor.
Bak benimki şiş gibi oldu.
Ha?
Ay koptu.
Çok birden asılmayacak. Çok birden asılmayacak.
Bakalım Zinet abla göster. Biraz yamuk yamuk yılancık olmuş.
Yeter öyle.
Valla en güzel ben Fatma yengemi beğendim. Birinci, ikinci annem. Zinet ablam beşinci.
Lakamsal olduğu için.
Onun hamuru bu yılancıkla tutulur.
Evet sen hakkını veriyorsun yani.
Ben melez olduğum için yapamıyorum.
Evet sen neyle ne karışımı?
Ama bütün sofrayı da bu kaplıyor onun için.
Ondan yapamıyoruz.
Evet.
Yengemle.
Çarpışıyoruz.
Bak.
Bak şimdi gitgide bak güzelleştin.
Çarpışıyoruz yani.
Bu tarafı koyula şey incelt. Heh. Oo Zinet ablam çabuk kaptı.
Benim 10 parmağımda 10.
Nilgün kız benimkini niye beğenmedin ki?
Seninkini de beğendim beğendim.
10 parmağımda 10 hüner.
Bir bak sen bak bu da çok güzel. Bir yengem, iki annem, <laughs> Zinet ablam diyorum ya beş.
Bak. Hayır.
Zinet ablan sofra boyunca yaptı. Çok uzun.
Çok güzel.
Bir numara.
Kopart ortadan.
Bir numara diyor.
Ortadan kopar Zinet. Tepsi almaz.
Zinet bak bu işi sevdi.
Evet. Getirin ben size hep yılan çıkar.
<laughs> Eczanede sen çalışırken şey yap.
Kurutalım. Kurutalım.
Yılancık yap bir tek.
Sen bunun şeyini aç istersen. Restorantını aç.
Bakın. Bak.
Oo vallahi ay, <laughs> gitti.
O kadar inceltiyorum ki gidiyor yani.
Çok taze.
Bu mu dediğin adam?
Hı hı.
Çok ilginç ya.
Ama bir makarna gibi işte bunda lezzeti.
Bir yörede gene şehriye yapıyormuşlar Nilgün.
İncecik hani şey bizim bildiğimiz şehri.
Uçakta, uçakta.
Onu gene nasıl yapıyorlar öyle bilmiyorum. Küçük küçük.
Ben bu sabah bir tane değişikliği yaptım.
Bunu unlayıp yapsak daha iyi değil mi?
Ay yengeme bak. Yengeme bak şeklini bile yılan şekli vermeye başladı.
Yuvarlanmaz. <laughs>
Böyle kaynayan suyun içine biraz makarna haşlar gibi. Biraz sıvı yağ, biraz tuz koyduk. Şimdi ben bunları böyle salacağım tek tek içlerine. Elime geldi. Şimdi bunları böyle tek tek suya salıyorum. Aslında Kumsal bugün diyor ki noodle alacağım diyor. Ben de o noodle almasına çok kızıyorum, alma sağlıksız diye. Diyorum ki bak noodle'ın orijinali. Bence noodle'ın en doğal hali.
Ay saçım düşmesin. Sesim kısıldı. Kaç gündür çok soğuk içtim.
Anne boş, anne boş tepsi getirdim.
Tamam şimdi ama daha salıyorum anne. 2 dakika durun. Zinet abla, bir bakar mısın? Sence bunun üstüne daha ekleyelim mi annem diğer yaptıklarından?
Bakayım.
Bir baksana gel. Bence yeter ya. Biraz da şişecekler dedi ya.
Hayır yetmez.
Koyalım daha. Tamam daha ekleyelim. Sen sal onların içine. Alacak mı hepsini?
Hepsini yapmayız. Toplanacak onlar şimdi.
Böyle bir süzgeçli şey alayım değil mi? Şu mesela.
Evet.
Şöyle karıştırayım mı?
Dur azıcık şey olsun.
Aa bak şiştiler.
Hı hı. Sevdiğimi onsuz duramam. Verildim sevdiğimi onsuz olamam.
Abi böyle bir şeyle karıştırdım böyle süzgeç içinde. Attım ama çok atmadım bak. Nasıl suyuna mı bakacak Zinet abla?
Bitmişti.
Zinet abla tuzu nasıl acaba diyorlar. Suyuna mı bakacaksın onu?
Tuzu mu?
Şey tuzu. Tuz koydum ben ama suyuna. Hamur da çok tuzlu değil diyor.
Bak.
Ama gerçekten diyorum ki ev yapımı noodle işte.
Evet.
İstediğiniz kadar incelikte yapın.
<laughs>
Biraz kalın noodle.
Kalın noodle. Ama hakikaten yılan yani. Buna da başka bir isim konamazdı.
Yılan gibi. Evet, konamazdı.
Yani çok komik olurdu başka bir isim buna, değil mi? Ne olabilir? Hiçbir şey olamaz.
Başka ne olabilir?
Solucan.
Ya daha iğrenç, evet, solucan.
<laughs> Solucan da iğrenç ama yani.
O da iğrenç.
<laughs> Yılan kibarı.
Ay, başka bir şey olamazdı bence de. En yılancık.
Ahtapot.
Hay zaten yılancık demişler hani daha böyle yumuşakmış.
Ama ahtapot da olur. <laughs> Ahtapot bacağı da olur.
<laughs> Ya sus ya. Haşlandıktan sonra tepsiye aldık. Üzerine peynir, sonra kırmızı toz biberle tereyağı kesilmiş. Buyurun size yine bir muhacir yemeği. Bunun orijinali de böyle şeyden yemek yani tepsiden yemek. Şey gibi, kaçamak gibi, bulamaç gibi değil mi? Birlikte böyle yemek. Şimdi yedik yedik hamur işlerini. Şimdi böyle hepimiz maden sularını içtik. Herkes birer köşe arıyor kendine yatmak için. Zinet ablamla kapatalım dedik vlogumu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet. Herkese tavsiye ediyorum. Çok nefisti.
Çok lezzetliydi.
<laughs> Ama biraz ağır geldi.
Ama yarın aralıklı oruca başlıyoruz.
Evet.
Evet, kilo vereceğiz. Bugün sondu.
Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.